Merhabalar. Efendim e, az önce e, ki olaydan bahsetmeyeceğim. E, çünkü e, niye biliyor musunuz? E, gerçekten yani e, şöyle düşün, düşünüyorum. E, her defasında gel, gel kızım. Hopet anne. Her defasında diyorum ki ne? E, işte böyle e, üzülüyorum, kabul ediyorum. İşte yok bilmem ne Adana'ya gidince şöyledir. Böyle, gördünüz efendim ben ne kadar alttan aldıysam o bana e, sanki burası e, ben bile yani yeri geliyor. Burası benim evim demiyorum. Kendi evim olduğu halde e, videolarımda kurban olduğum Allah'ın evi diyorum öncelikle. Ondan sonra e, ne kadar e, güzel alttan aldım kendisini ama olmaz böyle pislik değil yani böyle pislik ol- olamaz yani. Onu da bırakın efendim. İnsan der ki ne? Allah razı olsun. Yok efendim bundan. Bir de dikine e, dikleniyor ediyor bilmem ne. Konuyu o şey, yani videoyu o konuda açmadım. Konuyla ilgili açmadım. Daha da e, şey YouTube kanalıma yükleyeceğim. Böyle bir şey olabilir mi ya? Feride demek ki kız senin içine doğmuş. Bak bir çay şeker göndermemişsin ha. Tabii canım boşuna mı Avrupa'da yaşıyorsun Almanya'da? O kadar Türkiye'de e, cirit atmışsın. Bir kullenmedik e, kulağın kalmış Feride. Kaç kere sana söyledim. Ne mal olduğunu anlamışsın demek ki. Ne, mal derken mallara e, şey olur. Helal olsun kız sana Feride Sevengül. Böyle şey mi olur efendim? Aa, bir de Sibel Baysal'ı mı e, şey yaparlar? E ben nasıl anlatayım sana Feride e, tekrar hayatım? Onu YouTube kanalıma yüklediğimde görürsün zaten. Veya buradan kısaca birisi yazabilir. Türkan abla yazsana Feride'ye. Hi hi sen de oradaydın kız. Durmuyor mu?
Düşüncemizi e, söylüyorum. Zaten Feride e, izliyor. O ayrı konu. E, Sevengül. Tekrar e, buradan tekerrür etmeme gerek yok yani. O kadar alttan aldım ki. Bir de Feride'ye daha önceden dedim ki ne? Ya Feride işte tek dişin dedim. Hani çaya ihtiyacı var, şekere ihtiyacı var, şudur budur. Bir güzellik yapsan dedim. Oralı bile olmadı. Çünkü niye Feride? Aklı Selim yerinde bir hanımefendi. Yanaşmadı. Ya kurban oldum Allah yanaştırmadı ya da Feride'nin o güzel kalbi. Öncelikle Allah. Yani bu ne? Serçe bir e, şey yapsana. E, Feride ablana. Sevengül. Sevengül. Sevengül'e buradan kısaca e, özet geçer misin canım? Benim adımı da kullan. O kadar alttan aldım değil mi? Aa, diklenmeye dikel. Ha internet e, Ankara'da yağmur vardı, o yüzden bir anda sesim gitti herhalde. Ne oldu, şapkamı mı beğenmedin? Serçe. Serçe, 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 serçe. Aa, bir yandan da efendim o videoyu yükleyeyim de bilmiyorum e, duruyor mu? Düşmedi herhalde. Düştü mü düşmedi mi bilmiyorum. Aa, kartım ne de böyle.
Aa, düşmemesi lazım ya. Niye öyle oldu? Kardımle de böyle. Olmaması lazım efendim. İşte böyle nankörlük yapıyor efendim. Uğraşamam. Dikleniyor ediyor bilmem ne. kırk dört bir. Serçe. Yüklenmiş mi? Ha, şeyden kaldırmamışım. Şimdi kaldırıyorum. Hmm. Dur bakayım Serçe. Serçe burada mısın? Ha, Meral Hanım'a soralım. Meral Hanım sen e, benim YouTube kanalıma abonesin veya e, herhalde, değil mi? Son yapmış olduğum bu e, Sibel Baysal e, e, resmi hesapta. O, oradaki videoyu YouTube kanalıma attım. Oradan yüklenmiş mi? Yoksa dur bakayım şöyle. Ha, kimse göremiyor. <laughs> YouTube'ya yüklenmiş mi canım? Ona bakalım. Şöyle gizliye alayım.
Merhabalar. Ay efendim, saçımı bugün böyle bir model yaptım.
Dur bakayım. Ha ha ha. Evet. Şu an burada görünüyor mu? Sivaslı kraliçem. Şu an burada görünüyor mu? Ya burada görünüyor mu? Instagram'da görünüyor mu?
Ha burada görünüyor. Ee, dekorasyon olaraktan değil mi YouTube'de? Tamam. Şimdi e, hemen ne yapıyorum? Buradan siliyorum. Bir de e, heh. Evet. O zaman buradan efendim ne yapıyoruz? Buradan siliyoruz efendim. Evet efendim. Hemen siliyorum. Siliyorum efendim.
Merhabalar.
Ha.
Ay efendim saçımı bugün böyle bir
Sağda solda.
Evet. Ee, şu an e, efendim bir bakar mısınız? Ee, görünüyor mu? Görünmesi mümkün değil. Kim yazmıştı onu bana? Söylemişti. Bakayım şöyle aşağı doğru asansörü bir indireyim. Ha Ekim. Ekim e, bir baksana sildim. Burada görünüyor mu ablacığım? Sayfayı yenile. Ondan sonra bir şarkı okuyacağım size. Ha Serçe.
Şu an sesim geliyor mu? Ankara'da bir e, hava çok kötü. İnternette bazı e, şey oluyor. Kopukluk oluyor. Yani. Ha, Göksel geldi. Göksel, şu an benim e, bu sayfama e, girer misin? Önceki yapmış olduğum e, video var ya. Mahlukatlar. Zeynep'e hoş geldin canım benim bir tanem. Arzu edersen alırım seni bir tanem. Onu e, şeye yükledim. Kız yanlışlıkla silmi, silmiş olmayın bu dürzüyle olan e, madalyemi. Naşlatıyorum ya. Bana dikleniyor. Bu hangisi? A, yemin ederim var ya, iblisin önde gideni ya bu.
Yemek sepetinde bir ye bir hediye fırsatlarıyla bizdensiniz.
Aklındaysa kapında.
Sen niye yalnız geldin?
Ben kafa dağıtmaya geldim aslında.
O zaman kafa dağıtalım.
Merhabalar.
Şu üç günlük dünyada bir gün sen de göçersin.
O gittikten sonra oluyor. Ay niye sildirttirdiniz bana ya? Bir iki kişi oradan yazdı bana. O ilk asıl rezilliği ortaya çıkacaktı. Kapatıyorum ya. Tekrar gelirim. Arkadaşım. Dur bakayım. Neyse kapatıyorum.